Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 8738. rivayetine geldik. Men sebbaha fi duburi kulli salati, men sebbaha fi duburi salatil gadati mi'ete tesbihatin ve hallele mi'ete tehliletin gufirat lehu zunubuhu velev kânet misle zebedil bahri. Sabah namazından sonra 100 defa Subhanallah diyen, 100 defa La ilahe illallah diyen kişinin günahları deniz köpüğü kadar olsa bile onlar bağışlanır. Men sebeka ila ma lem yesbikhu ileyh muslimu fehuve leh. Birisi bir Müslümandan önce davranır da herhangi bir araziye veya suya sahip olursa o şey kendisinin olur. Yani kimseye ait olmayan bir şey. Siz gittiniz oraya, orayı çevirdiniz ve oraya ağaç diktiniz, oraya bakım yaptınız. O zaman oraya siz sahip olursunuz. Ya da bir kuyu kazdınız ya da bir kuyu vardı, kimseye ait değildi, genel birinde, yani geneldi, yani kimseye ait değildi. Siz gittiniz o suyu kullanmaya başladınız ya da etrafını çevirdiniz ve size ait oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kimseye ait olur buyuruyorlar. Men setera ala mu'min avreten fekeenneme ahya meyyiten. Bir Müslüman avret yerini örten kişi bir ölüyü diriltmiş gibidir ya da onun kusurunu örten kişi. Men setera ahahul muslime fid dünya felem yafdahu seterahu Allahu yevmel kıyame. Müslüman kardeşin dünyada ayıbını örtüp ona rezil etmeyen kişinin ayıbını da kıyamet günü Allahu Teala örter. Men serrahu en yekune akvan nasi felyetevekkel alallah. İnsanların en güçlüsü olmak isteyen kişi Allah'a tevekkül etsin. Men serrahu en yesteciballahu lehu inde şedaidi vel kurabi felyukthiri dua firraha. Darlık zamanında Allah'ın duasını kabul etmesini isteyen kişi genişlik zamanında çokça Allah'a dua etsin. Men serrahu en yuhibballahu ve rasuluhu felyekra fil mushafi. Allah ve Resulünün sevgisini kazanmak isteyen kişi Kur'an okusun. Men serrahu en yecide halavetel imani fel yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. İmanın tadını tatmak isteyen kişi sevdiğini yalnız Allah için sevsin. Men serrahu en yesleme fel yelzemi samte. Selamette kalmak isteyen kişi susmaya devam etsin. Men serrahu en yanzura ila seyyidi şebabi ehlil cenneh felyanzur ila'l haseni. Cennet gençlerin efendisini görmek isteyen kişi Hasan'a baksın. Men serrahu en yanzura ila tevadu'i İsa felyanzur ila Ebi Zer. İsa Aleyhisselam tevazusunu görmek isteyen kişi Ebu Zer'e baksın. Demek ki Hazreti Ebu Zer'in hal ve hareketi ne kadar İsa Aleyhisselam'a benziyormuş.
Men serrahu en yetezevvece imra'ate min ehlil cenneh felyetezevvec Ümme Eymen. Cennetlik olan bir kadınla evlenmek isteyen Ümmü Eymen ile evlensin. Artık o dönemdeki oradaki bulunan hazirundaki insanlara bir teşvik. Men serrahu en yanzura ila imra'atin minel huril ayn felyanzur ila Ummi Ruman. Hurilerden bir kadına bakmak isteyen Ümmü Ruman'a baksın. Men serratuhu hasenetuhu ve sa'atuhu seyyi'atuhu fehuve mu'min. İyiliklerine sevinip kötülüklerine üzülen kişi mümindir. Yani bir iyilik yapınca seviniyor. Bir kötülük yapınca üzülüyorsa o mümindir. Men sa'a bin nasi fehuve li gayri rişdetin ev fihi şey'un minh. İnsanları yöneticilere ihbar eden kişi ya akılsızdır ya da aklında eksiklik vardır. Men sekenel badiyete cefa ve men itteba'a sayde gafele ve men ete's sultane iftetene. Köyde oturan kaba olur, av peşinde koşan gaflete dalar, sultanla düşüp kalkan fitneye düşer. Men selle seyfehu fi sebilillah fakat bâye'allah. Allah yolunda kılıç çeken kişi Allah'a beyat etmiş olur. Men selle aleyne seyfe feleyse minna. Bize kılıç çeken kişi bizden değildir. Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ilel cennet. İlim öğrenmek için yola çıkan kişiye Allahu Teala cennet yolunu kolaylaştırır. Men selleme ala kavmin fekad fadalahum bi aşri hasenatin ve in raddu aleyhim. Bir topluluğa selam veren kişi onların hepsinin selamını alması halinde yine de onlardan 10 sevap daha fazla alır. Çünkü niye? Önce o sevabı başlatmış oldu. Men semi'al muezzine fekale misle ma yekul felehu mislu ecri. Müezzinin sesini işitip de onun sözlerini tekrar eden kişiye müezzinin sevabı vardır. Men semma'a semma Allahu bih ve men ra'a ra'allahu bih. Şöhret için amelde bulunan kişiyi Allahu Teala teşhir eder, gösteriş için amelde bulunanı ise ifşa eder. Men semmel medinete yesribe felyestagfirillaha hiye tabetu hiye tabe. Medine'ye Yesrib diyen kişi istiğfar etsin, onun adı Tabe'dir. Eskiden Medine'nin adı Peygamber Efendimiz gelmeden önce Yesrib'ti. Yesrib iyi bir manaya gelmediği için Efendimiz Aleyhisselam onu değiştirdiler ve ona Tabe dediler. Tabe, Taybe güzel anlamında. Bunun daha önceki kitaplarda da adı Taybe ya da Tabe olarak geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Medine'ye geldiğinde bu bir sefer dönüşünde Aleyhisselatü Vesselam gelmiş, bu Tabe'dir demiş ya da Taybe'dir demiş. Yani güzel, hoş şehirdir anlamında. Ve sahabe-i kiram da Medinetur Resul, Medinetun Nebi diye zaten ya da Medinetül Münevvere diye nurlanmış şehir, peygamberin şehri diye değiştirmişlerdi. Medine şehir anlamındadır.
Men saha fi salati fi thalathin ev arba'in felyutimme fe inne ziyadete hayrun minen noksan. Namazı 3 veya 4 rekat kıldığında tereddüt eden kişi namazı 4 rekata tamamlasın. Zira fazla olan eksik olandan daha hayırlıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 8762. rivayetine geldik. Men sevvede ma'a kavmin fehuve minhum ve men ravva'a muslimen li rıda sultanin ci'e bihi yevmel kıyameti ma'ah. Bir toplulukla birlikte yaşayan onlardan biri sayılır. Yani onların sayısını çoğaltan, onların topluluklarını güçlendiren onlardan sayılır. Sultanın rızasını kazanmak için bir Müslümanı korkutan kıyamet günü onunla birlikte getirilir. Men şâbe şeybeten fil İslam kânet lehu nuran yevmel kıyame. Saçını başını Müslüman olarak ağartan kişiye o ağaran kılları kıyamet günü birer nur olur. Men şâbe şeybeten fil İslam kânet lehu nuran mâ lem yugayyirha. İslam uğrunda saçı ağaran kişi saçının rengini değiştirmedikçe onlar kendisi için birer nur olur. Men şeddede sultanehu bi ma'siyetillah evhanallahu keydehu yevmel kıyame. Hakimiyetini Allah'a isyanla güç kuvvetlendirmeye kalkan kişiyi Allahu Teala kıyamet günü onu çaresizlik içinde bırakır. İçki içmekle alakalı gelen rivayetler, yani bunun kötülüğüyle alakalı gelen rivayetler, dünyada içki içip de tövbe etmeyen kişi ahirette ondan mahrum olur. Men şeribel hamra ete atşâne yevmel kıyame. İçki içen kişi kıyamet günü susamış olarak mahşere gelir. Men şeribe hamran haraca nuru imani min cevfihi. İçki içen kişinin kalbinden iman nuru çıkar. Men şeribe muskiran ma kana lem yekbelillahu lehu salaten 40 yevmen. Sarhoşluk veren bir şey içen kişinin Allahu Teala 40 gün namazını kabul etmez. Yani namazını kabul etmezden kasıt bunun sevabını alamaz, bunun zevkini alamaz, tadını alamaz. Yani onun üzerindeki borç düşer, namaz borcu düşer ama o namazın bir de sevabı vardır, fazileti vardır. Onların hepsinden mahrum olur anlamındadır. Yoksa bir kimse hani ben 40 gün boyunca o zaman namaz kılmayayım, namazı terk edeyim anlamında değil. Onun sevabını alamaz, hazını alamaz, zevkini alamaz, tadını alamaz. Men şeribe baskaten min hamrin fecliduhu 80. Bir yudum bile içki içen kişiye 80 sopa vurun. Tabi bunu devlet vurur. Devlet Mahkeme bunu eğer tespit ederse ya itiraf ederse o zaman ona cezası uygulanır. Şehadetle alakalı gelen rivayetler: Men şehide en la ilahe illallah dehalel cenneh. Allah'tan başka ilah olmadığını söyleyen kişi cennete girer. Men şehide en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah harramallahu aleyhin nar. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam onun elçisi olduğuna şehadet eden kişiye Allahu Teala cehennemi haram kılar. Men şehide şehadeten yustabahu biha malu mri'in muslimin ev yasfiku biha demen fakat evceben nar. Müslüman bir kişinin malını başkasına yedirmek veya birinin kanını heder etmek için şahitlikte bulunan kişi cehennem ateşine müstahak olur. Men şehara seyfehu thumme vada'ahu fedemuhu hederun. Kılıcını çekip sonra onunla vuranın kanı heder olur. Yani bir adam Müslümana kılıç çektiyse o da bundan dolayı öldürülürse o adamın kanı heder olur. Yani bir alacağı olmaz, kimseye kısas uygulanmaz. Oruçla alakalı gelen rivayetler: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ teqaddeme min zenbih. İman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını oruçla geçiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Men sâme îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ teqaddeme min zenbihi ve mâ teahhara. İman edip sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını oruçla geçiren kişinin geçmiş ve gelecek günahları bağışlanır. Bir öncekinde sadece geçmiş demişti. Bunda gelecek günahlar da bağışlanır. Men sâme Ramazâne ve etba'ahu sitte min şevvâlin kâne keyevmid dehri ke siyâmid dehri. Ramazan ayı ile Şevval ayından 6 gün oruçlu geçiren kişi bütün seneyi oruçla geçirmiş gibi olur. Yani Şevval ayı hangi aydır? Ramazan'dan sonraki ayın adı, yani bayramın gününün birinci günü olduğu ay Şevval ayıdır. Ramazan'dan hemen sonraki ay, Ramazan 9. aydır, Şevval da 10. aydır. Men sâme Ramazâne ve sitte min şevvâlin vel erbi'a vel hamis dehalel cennet. Ramazan ayı ile Şevval'dan 6 gün ve çarşamba ile perşembe günlerini oruçla geçiren kişi cennete girer. Men sâme selâsete eyyâmin min kulli şehrin fakat sâme dehre kulleh. Her ay 3 gün oruç tutan kişi bütün bir yılı oruçla geçirmiş olur. Diğer rivayetimiz Allah rızası için bir gün oruç tutan kişi 70 yıl cehennemden uzaklaştırılır. Diğer rivayette Arefe günü oruç tutan kişinin geçmiş ve gelecek yıl olmak üzere 2 yıllık günahı bağışlanır. Diğer rivayetimiz men sâme yevmen minel muharrem felehu bi kulli yevmin 30 hasene. Muharrem ayında oruç tutan kişinin her bir gününe 30 sevap yazılır.
Diğer rivayetimiz başkalarına hissettirmeden nafile oruç tutan kişiye sevap olarak Allah-u Teala ancak cennetten razı olur. Diğer rivayetimizde ise sürekli olarak oruç tutan kişi ne oruç tutmuş ne de tutmamış olur. Yani bütün yıl boyunca oruç tutan adam oruç tutmamış sayılıyor. Diğer rivayetimizde Muharrem ayı içinde Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri olmak üzere 3 gün oruç tutana 2 yıllık sevap yazılır. Men sâme yevmen lem yehrikhu kutibe lehu aşru hasenatin. Sevabını zedelemeden bir gün oruç tutan kişiye 10 sevap yazılır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 8787. rivayetine geldik. Efendimiz Aleyhisselam men sabara alel kuti şedidi sabran cemilen eskenehullahul firdevs haythu şa. Geçim sıkıntılarına güzel bir şekilde sabreden kişi cennete dilediği yere yerleştirilir. Yani Firdevs cennetine oradan dilediği yere yerleştirir Allahu Teala. Men sudi'a ra'suhu fi sabilillah fahtesebe gufira lehu ma kana qabla zalike min zenbin. Allah yolunda başı ağrıyıp da onun sevabını Allah'tan bekleyen kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Men suri'a an dabbetihi fehuve şehidun. Men suri'a an dabbetihi fehuve şehidun. Bineğinden düşüp ölen kişi şehittir. Namazlarla alakalı, yani namaz kılan kimseyle alakalı gelen rivayetler: Men salla subha fehuve fi zimmetillah fela yetba'annekumullahu bi şeyin min zimmetihi. Sabah namazını kılan kişi Allah'ın himayesindedir. Allahu Teala bu himayesine karşılık sizden bir şey istememektedir ya da bundan dolayı bir şey istemesin. Men salla rek'aten mine subhi thumme tala'ati şemsu felyusalli subha. Sabah namazının bir rekatını kılan kişi güneşin doğduğunu görse bile o namazını tamamlasın. Bir rekatını kılan kişi ikinci rekatı güneş doğduktan sonra kılabilir. Bu diğer mezheplerde, Hanefi mezhebinin dışındaki mezhepler bununla amel ediyorlar. Hanefi mezhebine göre bir rekatını kılan kişi eğer güneş doğarsa ikinci rekatında namaz bozulur. O namazı iade etmesi gerekir. Men sallel berdeyni dehalel cenneh. Sabah namazıyla ikindi namazını kılan kişi cennete girer. Men sallel fecra fehuve fî zimmetillah ve hisabuhu alallah. Sabah namazı kılan kişi Allahu Teala'nın koruması altındadır. Hesabını da Allah'a verir. Men sallel gadâte kâne fî zimmetillahi hatta yumsiye. Sabah namazını kılan kişi akşama kadar Allah'ın koruması altındadır. Demek ki sabah namazı ne kadar önemli.
Men sallel işâ'e fî cemâ'atin fekenneme kâme nisfe leyletin ve men sallel subha fî cemâ'atin fekenneme sallel leyle kulleh. Yatsı namazını cemaatle kılan kişi gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi olur. Sabah namazını cemaatle kılan kişi de bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi olur. Men sallel işâ fî cemaatin fekad ahaze bihazzihi min leyletil kadri. Yatsı namazını kılan kişi, yani cemaatle kılan kişi Kadir gecesinde nasibini alır. Yani Ramazan gecelerinin işte o tekli geceleri olsun, son 10 gece olsun, onun cemaatle kıldığı yatsı namazını inşallah Kadir gecesinden de nasibini, sevabını alır. Men salle fil yevmi vel leyleti isnetey aşrete rak'aten tatavvu'an benallahu lehu beyten fil cennet. Bir gün ve gecede 12 rekat nafile namaz kılan kişiye Allahu Teala cennette bir köşk bina eder. Bu 12 rekat neydi? Sabah namazının 2 rekat sünneti, öğlen namazının 4 rekat ilk sünneti, 2 rekat son sünneti, akşam namazının son sünneti ve yatsı namazının son sünneti. Men salla qabla zuhri erba'an kâne ke'adli rakabetin min beni İsmail. Öğle namazından önce 4 rekat namaz kılan kişi İsmail Aleyhisselam oğullarından bir köle azat etmiş gibi olur. Men salla qabla zuhri erba'an gufira lehu zunubu yevmehu zâlike. Öğlen namazından önce 4 rekat sünneti kılan kişinin o günkü küçük günahları bağışlanır. Men salla duha erba'an ve qabla'l ula erba'an buniye lehu beytun fil cennet. 4 rekat kuşluk namazıyla öğleden önce 4 rekat namazı kılan kişiye cennette bir köşk yapılır. Men salle qabla'l asri erba'an harramahu Allahu alen nar. İkindi namazından önce 4 rekat namaz kılan kişiye Allahu Teala cehennemi haram kılar. Men salle ba'del mağribi rek'ateyni qabla en yetekelleme kutibete fi illiyyin. Akşam namazından sonra konuşmadan 2 rekat namaz kılan kişinin o namazı illiyinde yazılır. Bu tabi konuşmaması başka bir rivayette kötü söz konuşmaması. Yani tamamen konuşmaması değil de kötü bir şey konuşmazsa o böyle yazılır. Men salle ba'del mağribi sitte rek'atin lem yetekellem fîmâ beynehunne bisu'in adelna lehu bi'ibadeti sintey aşrete seneten. Akşam namazından sonra kötü söz söylemeden 6 rekat namaz kılan kişinin o namazı 12 yıllık ibadete eşit olur, denk olur.
Men salle ma beynel mağribi vel işâi fe inneha salatul evvabin. Akşamla yatsı arasında namaz kılan kişinin o namazı Allah'a yönelenlerin namazı sayılır. Şimdi halkımız arasında akşamdan sonra kılınan namazı genelde evvabin namazı deniyor. Sanki evvabin o namazın adıymış gibi. Halbuki o namazı kılanın adıdır o. Evvabin o namazı kılanın adıdır. Yani o namazı kılan kişi evvabin denilir ona. Yani ne demek? Allah'a yönelen kimseler anlamındadır. Men salle beynel mağribi vel işâi 20 rek'aten benallahu lehu beyten fil cennet. Akşamla yatsı arasında 20 rekat namaz kılan kişiye Allahu Teala cennette bir köşk verir. Bu hadiste zayıf. Yani gelen şu okuduğumuz 4 tane hadisin hepsi zayıf senetlerle bize gelmiş. Ama tabi nafile namazda, fazail amelde onun zayıf hadisle amel etmekte bir sakınca yok. Men sallet duha sintey aşrete rek'aten benallahu lehu kasran fil cenneti min zehebin. 12 rekat kuşluk namazı kılan kişiye Allahu Teala cennette altından bir köşk yapar. Men salle rek'ateyni fi hala'in la yarahu illallah vel melâiketu kutibe lehu berâeten minen nar. Allah ile meleklerden başka kimsenin görmediği tenha bir yerde 2 rekat namaz kılan kişiye cehennem ateşinden bir kurtuluş beraatı yazılır. Men salle aleyye vahideten sallallahu aleyhi biha aşran. Bana bir defa salat eden kişiye Allahu Teala 10 defa salat eder. Men salle aleyye vahideten sallallahu aleyhi aşra salavatin ve hatta anhu aşra hatiatin ve rafa'a lehu aşra derecatin. Bana bir defa salat edene Allahu Teala 10 defa salat eder. Yani 10 defa rahmet eder. Kendisinin 10 günahı silinir, 10 derecesi yükseltilir. 10 günahı silinir, 10 derecesi de yükseltilir. Men salle aleyye hine yusbihu aşran ve hine yumsi aşran edrakethu şefaati yevmel kıyame. Sabah akşam bana 10 defa salavat getiren kişiye kıyamet günü şefaatim ulaşır. Men salle aleyye inde kabri semi'tuhu ve men salle aleyye naiben eblagtuhu. Ben kabrimin yanında bana salavat getiren kişinin sesini işitir. Uzaktan getirilen salavatlar da bana eriştirilir. Yani buradan ben salat selam ediyorum. Bu benim selamım, salatım peygambere ulaşıyor. Melekler onu ulaştırıyorlar. Falan oğlu falan sana salat etti diye ne yapıyorlar? Onu ulaştırıyorlar. Men salle aleyye salaten Keteballahu lehu qiratan vel qiratu mislu Uhudin. Bana salavat getirene Allahu Teala bir kıraat sevap yazar. Bir kıraat da Uhud dağı kadardır. Men salla aleyye salaten lem yutimmeha zide aleyha min subhatihi hatta tetimme. Farz namazı eksik kılan kişilerin namazları nafile namazlarla tamamlanır. Şimdi bazı kardeşlerimiz, şu hadisleri bir bitireyim ondan sonra söyleyelim. Men salla halfel imami felyekra bi fatihatil kitab. İmamın arkasında namaz kılan kişi Fatiha suresini okusun. Men salla aleyhi mi'etun minel muslimin gufire lehu. Kendisine Müslümanlardan 100 kişinin dua ettiği bir ölünün günahları bağışlanır. Men salla ala cenazetin fil mescidi fela şey'e aleyhi. Mescitte cenaze namazı kılan kişiye vebal yoktur. Men salla salate faridatin felehu da'vetun müstecabetun ve men hatemel Kur'ane felehu da'vetun müstecabe. Farz namaz kılan kişiye, kişiyle hatim yapan kişinin kabul olunan bir dua hakkı vardır. Yani farz namazı kıldıktan sonra ne olur? Dua hakkı vardır. Muhterem Müslüman kardeşlerim, tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz namazı eksik kılan kişiler namazları nafile namazlarla tamamlanır. Şimdi mesela Şafii olan kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizde, yani onların mezhebinde şöyle bir görüş var. Eğer kişinin kaza namazları varsa sünnet namaz kılamıyor. Onlar ne yapacak? Bütün gece gündüz kazalarını önce bitirecekler. Şimdi bu kardeşlerimiz başka zamanda kaza kılıyorlar mı? Kılmıyorlar. Halbuki İmam Şafii'nin ya da Şafii mezhebinin dediği görüş şu. Bu adam bütün boş vakitlerini değerlendirip kaza namazı kılacak. Şimdi bu kardeşim kaza namazını kılmıyor o zaman. Sünnet namazı gelince, öğlen namazının farzına gelince diyor ki ya benim kazam var. Sünnetleri kılmayacağım. Ne yapıyor? Onun yerine kaza kıl, onu kaza da kılmıyor. Şimdi hem kazadan oldu hem de nafile. Hanefi mezhebi ne diyor? Hanefi mezhebi diyor ki kazaların kardeşim ayrı, sünnetlerin ayrı. Sünneti ayrı kılacaksın, kazanı ayrı kılacaksın. Şimdi hadis bize ne diyor? Eğer kişinin eksik kalan Kılamadı ya da kılıp da ihmal ettiği, bozduğu mesela, bilmeden bozduğu, unuttuğu mesela farz namazları varsa o sünnetler onların yerine geçecek. Aleyhisselam buyurmadı mı? Birçok hadis var bununla alakalı. O zaman bu kardeşlerimiz iki şeyi tercih edecek. Ya kazalarını bitirene kadar bunu bir adet haline getirecekler ya da sünnetleri ihmal etmeyecekler. Şimdi kardeşim hem sünnet kılmıyor hem de kazasını kılmıyor. Yani sen aslında Şafii mezhebine göre de hareket etmiyorsun. Niye? Çünkü sen onun normalde ne yapman lazımdı? O sünnetin yerine kaza kılman lazımdı. Onu da kılmıyorsun. Hem sünneti kılmıyor hem de kazayı kılmıyor. Bu aslında tembelliğini o mezhebin üzerine atmaktan başka bir şey değil. Yani sen gevşekliğini, tembelliğini İmam Şafii'nin üzerine atıyorsun, Şafii mezhebine atıyorsun. Diğer rivayetimiz men samete nece, susan kişi kurtulur. Yani her şeyi konuşmak doğru değil. Her şeyi işte ağzın konuşuyor. O bilesin ki ağzından her şey çıkan şey de ameldir. Ya salih ameldir ya da değildir. Eğer salih amelse eyvallah, sevap yazılıyor. Değilse yani melekler her şeyi yazıyorlar bizim. Ağzımızdan her çıkan şeyi yazıyorlar. O zaman ağzımızdan güzel şeyler çıksın. Yani bu mesela duaların kabul edildiği bu mübarek günlerde en azından Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber sözcüklerini çoğaltmaya gayret edelim. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadisleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.